Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin gündemindeydi, Galatasaray devreye girdi. Sarı Kırmızıların Avusturyalı stoper için önemli bir mesafe kat ettiği ileri sürülüyor. Transferi altı Şubat öncesinde bitirip U E F A'ya verilecek yeni listeye yetiştirmek isteyen Galatasaray stoper konusunda Kevin Danso da önemli mesafe kat etti. Fenerbahçe'nin gündeminde ilk sıralarda bulunan ancak kulübü Lens'in yüksek bonservis istemesi sebebiyle vazgeçilen Danso da Sarı Kırmızılar büyük ilerleme kaydetti. Fransa pazarında eli güçlü olan Cimbom'un yirmi altı yaşındaki stopere yaklaştığı vurgulanıyor. yirmi dört kez Avusturya milli takım forması giyen Danso'nun Lens'le mukavelesi Haziran iki bin yirmi yediye kadar devam ediyor. üç sezon önce Lens'in beş milyon euroya Augsburg'dan transfer ettiği Kevin Danso'nun bugünkü değeri yirmi beş milyon euro. Galatasaray'ın gündemindeki Walker Peters için kulübü Southampton sekiz milyon euro isterken futbolcunun da imza parası talebinde bulunduğu iddia ediliyor. Kontratı sene sonu bitecek olan ve piyasa değeri yirmi milyon euro olarak gösterilen yirmi yedi yaşındaki sağ bekin üç milyon euro civarında imza parası istediği bildirildi. İngiliz futbolcunun ayrıca senelik iki milyon euroya oynamaya hazır olduğu iddia ediliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un Peters'i mutlaka alın dediği de gelen iddialar arasında. Kevin Danso ile Galatasaray arasında sıcak saatler var. Fransa'da forma giyen stoper Danso güçlü fiziği, hava toplarındaki hakimiyeti ve oyun kurma becerileriyle tanınıyor. Galatasaray transferi U E F A'ya verilecek listeye yetiştirmek için hızlı hareket etmek isterken taraftarlar da transferin resmi olarak duyurulmasını bekliyor. Kevin Danso doksan sekiz Avusturya doğumlu. Stoper mevkiinde oynayan Danso şu anda Fransa Lig bir'de Lens ve Avusturya milli takımı için forma giyiyor. Danso, Gana asıllı Avusturyalı bir ailenin çocuğu olarak Avusturya'da doğdu. altı yaşında İngiltere'nin Milton Keynes kentine gitti. Futbola Reading Akademisi'nde başladı. Ardından Milton Keynes Dons ve F C Augsburg'un altyapılarında gelişimini devam ettirdi. Avusturya'nın çeşitli yaş gruplarında milli formayı giyen Danso iki bin on yedi yılında A takıma yükseldi ve o tarihten bu yana yirmi dört defa milli formayı giydi. yirmi altı yaşındaki Avusturyalı futbolcu stoperde oynuyor. Başarılı stoper hem sağ hem de sol bölgede oynayabiliyor. Danso yirmi beş milyon euro piyasa değeriyle dikkat çekerken Lens kariyerinde yüz yirmi sekiz maçta dört gol altı asistlik performans sergiledi. Augsburg'da ise kırk dört maçta üç gol iki asistlik katkı verdi. Fenerbahçe'nin yakından ilgilendiği Savunmadaki üstün mücadelesinin yanı sıra hücumda da katkı yapabilmesi onu dikkat çeken bir oyuncu yaptı. Fransa Lig birde iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda toplam on iki maçta bin seksen dakika süre alan Danso, savunmadaki stabil performansıyla takımın önemli oyuncularından biri haline gelmişti. Kevin Danso Avusturya milli takımıyla da önemli deneyimler kazandı. yirmi dört defa milli formayı giyen Danso uluslararası arenada kendini kanıtladı. Milli takımda geçirdiği süre boyunca gösterdiği performans onun Avrupa'nın en dikkat çeken stoperlerinden biri olmasını sağladı. Ayrıca Galatasaray'ın ilgilendiği iddia edilen Danso için Lens, Rennes'in yirmi iki milyon euroluk teklifini reddetti, yirmi beş milyon euro istedi. Bir hatırlatma olarak Rennes, Brice Samba'yı almak için bu transfer döneminde Lens'e on beş milyon euro ödemişti.